Daha doğmadan gıyabımızda başlar temenniler ve ebeveynimiz tarafından hayırlı evlat olmamız talep edilir Yüce Yaradan'dan. Doğduğumuzda semaya açılan avuçları görürüz bizim için açıldıklarını bilmeden. Ne için olduklarını bilmeyiz ama gücünü hissederiz açılan ellerin gözlerimizi dünyaya açtığımızda. Güzel sözler terennüm eder büyüklerimiz bizim tertemiz bir hayata başlamamız için. O dilekler zamanla ninnilerle serpilir yüzümüze. Gece karanlıklarında uyku göllerine dalar, cesaretle teslim ederiz kendimizi rüyaların akışına. O temenniler, o temennilerle ve o temennilerin gücüyle. Anne ve babalarımızı görürüz elleri semaya açılmış bir şeyler mırıldanırken ve güç aldıklarını hissederiz gözleriyle yukarılardan. Günahsızızdır ama günah dolu bir dünyada günahsız kalabilmemiz için yakarmaktadırlar bizim adımıza Yaradan'a. Annelerimizle beraber sevmeye başlarız görmediğimiz ama gücünü her an annelerimizin avucunda hissettiğimiz Mevlamızı. Adeta manevi tomurcuklar açmaya başlar o avuçlarda biz evlatları için. Büyüklerimizin terennümlerine içli bir sessizlikle katılır ve sadece amin sözüyle perçinleriz o sözleri yüreğimize. Gün gelir yavaş yavaş biz de başlarız konuşmaya Yaradan ile. O masum ve bigünah halimizle acizliğimizi arz ederiz gücü ve kudreti sınırsız olana. Bunu büyüklerimizden görerek yaptığımızı sanırız. Bu arzunun bize yaratılıştan verilmiş bir ihtiyaç olduğunu bilmeden. Aciz ve zayıf olan senin bütün benliğinle kudreti sonsuz Yüce Mevla'dan her türlü ihtiyacını talep etmendir dua. Bir kul olarak Yaradan'ın sana değer vermesine sebep olan bir eylemdir dua. Havaya, suya, ekmeğe duyduğumuz ihtiyaç gibi hayatımızda ihtiyaç duyduğumuz şeydir dua. Duaya duyduğumuz ihtiyaç, Yaradan'a duyduğumuz ihtiyaçtır aslında. Çünkü ruh Allah'a ait bir emanettir bedenlerimizde. Özü ve kaynağı Allah'tan olan ruhun doğal olarak kendi özü ve kaynağı olana ihtiyacı olacaktır elbette. İşte bu nedenledir ki dua madde aleminden mana alemine yönelip Yaradan'a yükselmektir. Yüceliklerle dolu bir atmosfere girmek, aklı geride bırakıp gönlü öne geçirmektir dua. Kulluğumuzu, sığınışımızı, bütün ecramıyla varlığımızı manevi alemlere taşıyan merdivendir dua.
Kuru bir söz değildir dua. Zamanla çok şey ifade etmeye başlar zihin dünyamızda dua sözcüğü. Çağırmak, seslenmek, istemek, yardım talep etmek manalarını alır her geçen gün hayatımızda. Acizliğimizi anlarız Yüce Yaradan karşısında dua ile. Duanın hem iman, hem ibadet ve hem de ahlak kaidesi olduğunu anlarız zamanla yaşayarak. Hayatımızın ayrılmaz bir parçası olur, bizi tevhid inancına taşır ve Allah'tan başka varlıklara muhtaç olmamamızı önler dualarımız. Dualarla başlarız hayata, dualarla yaşarız ve dualarla değiştiririz hayatı. Günlük stres ve sıkıntılardan ruhun derinliklerine nüfuz eden korku ve vesveseden duanın gücüyle kurtuluruz. Umutların tutunduğu dal, gecelerin hayırlı sabahı, bela ve felaketlerden kurtuluş, gönüllere ışık saçan nur ve kullar için sonu gelmez huzurdur dua. Manevi dertlerin şifası, gönüllerin huzuru, yaşama şevkini dirilten rahmet, hasta gönüllere reçete, hata ve günahlardan arınmaya fırsattır dua. Aciz olanların güçlü ve kudretli olan ile kurduğu köprü, acizliğin itirafı, ihtiyaç sahibinin mutlak kudret sahibine bağlayan manevi bağdır dua. Beden elbisesinden sıyrılıp ruh kesiliriz adeta duayla. Çünkü yaratıcıyla çok özel bir iletişimde engel olur beden ruhlara. Dua ile kendimizi buluruz, kendimizle hesaplaşırız ve kendimizi riyasız bir şekilde görürüz kendi gönül aynamızda. Gözyaşlarıyla birlikte şiir gibi dökülür yakarışlarımız dudaklardan ve bütün dünyevi beklentilerden soyutlanmış bir biçimde yükselirler Rahman'ın katına saf ve temiz olarak. İnsanın dünyadaki en değerli anıdır dua anı. Dua, Rabbimizin huzuruna kabul edilmemiz, onunla baş başa kalmamız, ondan istememiz ve halimizi ona arz etmemizdir. Kendimizi Allah'a sigorta ettirmemizdir dua. Yolumuzu aydınlatan, önümüzdeki engelleri kaldıran, bereket kapılarını açan manevi bir anahtardır dua. Sadece kendimiz için değil, diğer insanlar için de yapılan arzdır dua. Allah katında en değerli eylem, zikirlerin en faziletlisi acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, ihtiyarlıktan, kabir azabından, ölü ve dirilerin fitnesinden koruyan zırhtır dua.
Sadece başımız sıkıştığında sarıldığımız şey değil, rahatlık anında da şükrün ifadesi olarak yaptığımız şeydir dua. Yalnız aciz ve güçsüzlerin değil, herkesin ihtiyaç duyduğu bir sığınaktır dua. Gönlümüzün derinliklerinde bir ümit, bir kutlu kıpırdanış duyar, manevi alemde engin bir iklime dalarız dua anında. Yaşadığımız bu ruhsal ahenk, maddi bedenimizde huzur olarak belirir. Yakarışlarımız zorluklara direnme gücü kazandırır, seherleri ve sahurları bereketlendirir, bizi fikren ve ruhen rahatlatır, ölüme bile tebessümle bakar hale geliriz. Duaların gücüyle hastalıklara direncimiz artar, iyileşme süreleri kısalır, doktorları bile hayrette bırakan tıbbi sonuçlar ortaya çıkar. İşte bu duanın gücü, dua edenin dua sahibinden aldığı güçtür. Hazreti İbrahim ve İsmail'in "Ey Rabbimiz bizden kabul buyur" dualarıyla atıldı Kabe'nin temelleri ve bu teslimiyetle inşa edildi Allah'ın evi. Hazreti Nuh'un "Beni ve benimle birlikte olan müminleri kurtar" duasıyla kurtuldu insanlık o büyük tufandan. Hazreti İbrahim, "Ey Rabbim bana salihlerden olacak bir çocuk bağışla" talebiyle iltica etmişti Rabbine ve "Rabbim bu şehri güvenli kıl" dualarıyla emanet etmişti Hacer annemizi ve oğlu İsmail'i Mekke'ye. Hazreti Zekeriya, "Rabbim bana katından temiz bir nesil bahşet" nidasıyla bir evlat talep etmişti Rabbinden. Hazreti Lut, "Ey Rabbim beni ve ailemi onların yaptıkları çirkin işten kurtar" duasıyla emin olmuştu kötülerin şerrinden. Hazreti Yusuf, "Rabbim gerçekten bana mülk verdin ve bana sözlerin yorumunu öğrettin" sözleriyle dönmüştü yüzünü Yaradan'a. Hazreti Musa, "Rabbim gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır, dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar" yakarışıyla davet etmişti insanlığı hak yola. Hazreti Süleyman, "Ey Rabbim beni bana ve ana babama verdiği nimetlere şükretmeye razı olacağın salih ameller işlemeye sevk et ve beni rahmetinle salih kullarının arasına kat" duasıyla şükrünü ifade etmişti Mevlasına.
Hazreti Yunus, senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni eksikliklerden uzak tutarım. Ben gerçekten nefsine zulmedenlerden oldum tövbesiyle kurtulmuştu balığın karnından. Hazreti İsa, bizi rızıklandır. Sen rızıklandıranların en hayırlısısın duasıyla şükretmişti Mevla'ya. Rabbim bana katında cennetten bir ev yap diye yalvardı Rabbine Hazreti Meryem. Ey Rabbimiz, senin rahmetin ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. Seni bütün eksikliklerden uzak tutarız diye dua eder melekler. Rabbim, tıpkı beni küçükken koruyup yetiştirdikleri gibi sen de onları acı diye dua etmelidir evlatlar ana babaları için. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla diye dua edelim bu dinin bize kadar eksiksiz bir şekilde gelmesine sebep olanlara. Ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle diye dua edelim eş ve çocuklarımız için. Ey Rabbim, şeytanların vesveselerinden sana sığınırım diyerek kurtulalım şeytanın şerrinden. Ey Rabbim, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et diye dua edelim düşmanlara galip gelmek için. Ey Rabbimiz, bizden cehennem azabını uzaklaştır. Gerçekten onun azabı sürekli bir helaktir diyerek emin olalım nar-ı cehennemden. Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katından bir rahmet bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedensin nidasıyla isteyelim cenneti. Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru duasıyla isteyelim iki cihan saadetini Yüce Mevla'dan. Manevi zirveye uçalım dua kanatları ile. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.